Güz geldi mi? Göçüp gidiyorsun buralardan. Mahzun kalıyor kalbim ve gözlerim. Sen sevgileri ve yolları hatırlatıyorsun bana. Turnam, bir gün bırakmayacağım peşini. Ömrüm oldukça ardından geleceğim. Bir yamalı yelkenden sular damlayacak. Veya gemici şarkıları söyleyeceğim bir şilepte. Merhaba rüzgar diyeceğim. Merhaba maden kömürü. Verin elinizi kahve kokulu sahillere. Turnam bir gün bırakmayacağım peşini. Cümle sevgilere Tekrar buluşmak üzere Veda Ormanlar Deniz çiçekleri Yunuslar Vatanın tuz biber gibi kalbimde ama Bu sevda Başka sevda Hiçbir zaman Dertsiz kalmadı gönlüm Bir çift gözden bir yapraktan, bir kuştan, daima daha taze, daima yeni baştan. Turnam, bir gün bırakmayacağım peşini, sen nereye, ben oraya, adım adım. İnsan, sevdikçe iyileşiyor, artık anladım. Bilmem, bilmem nerelere gidersin gönlünce Hangi medar şehrine bir akşam vakti Gürültülü sokaklar, evler, iri kuşlar Çıplak kadınlar arpa döver taş havanlarda Bir pencereden ansızın bir hazin şarkı başlar Bir basık meyhanedir köşedeki Kemerli Yol boyunca keşkül uzatır sıska çocuklar. Trahomlu ve sıtmalı bir viski içerim. Sahilde zencefil yüklü gemiler uykular. Ne denmişse yalan hayat için, işte o, yaşandığı gibi sokaklarda. Cümle geçmişimi aziz bileceğim. Turnam, bir gün bırakmayacağım seni. Yaşamak ve sevmek için ardarda arda ömrüm oldukça peşinden geleceğim.